Evet, Akdeniz bölgesinin iklimi nasıldır?
İklim yazları kurak ve sıcak,
Kışları?
kışları ılık ve yağışlıdır. Masayı toplamayacak mıyız baba?
Toplarız. Sen sorularıma cevap ver. Laf karıştırma. Dağlar.
Dağları Toroslar.
Toroslar kaça ayrılır?
Üçe baba. Batı, Orta ve Doğu.
Peki bölgenin başka dağı yok mu?
Yok baba.
Hani çalışmıştın? Amanoslara ne oluyor?
Aa evet, Amanoslar.
Ha evet, Amanoslar. Ben söyledikten sonra Amanoslar.
Annem hala aramadı baba.
Arar. Sen soruma cevap ver.
Sor baba.
Taşeli Platosu, Bolkar, Aladağ. Söyle bakalım, bölgenin en verimli ovaları hangileridir?
Ovalar, Ceyhan, Adana.
Bu ovalardan hangi ırmaklar geçer?
Şey baba.
Şey diye bir ırmak yok oğlum.
Ceyhan, Seyhan.
Hah, oldu. Adana ve Antalya olmak üzere iki bölüme ayrılır. Bu ne oğlum?
Ne baba?
10-0.
Ha, Adana Demirspor'u 10-0 yenmiştik ya.
5-1. Bu ne?
Fenerbahçe Beşiktaş.
Oğlum bunun coğrafyayla ne ilgisi var?
Öyle karalamışım baba.
Kitap karalanır mı? Kartal şampiyon. Bunlar ne bunlar? Şampiyon olacak kadar, kupayı alacak kadar.
Öyle değil baba. Şampiyon olacak kadar, kupayı alacak kadar.
Sus, devam etme, utanmaz. Stadyumda mı sandın kendini? Apaş.
Annem arıyor baba.
Nazancığım, iyi akşamlar. Biz de şimdi Beşiktaş... <laughs> Hay Allah! Akdeniz şampiyonu, sus! Akdeniz coğrafyası çalışıyorduk. Evet. Gülme, gülme. Oğlunuz akıl bırakmadı ki bende. Sus. Evet Nazancığım. Evet sevgilim.
Hadi sayın abim, tebrikler.
Teşekkür ederim. Yönetici oldum Sevim.
İyi güzel de ben bu hayvanı içeri almam.
Hor görme garibi yenge, bir şey yapmaz. İsterseniz ben eve alayım ama garanti veremem. Parçalar bunlar onu.
Duydun mu Sevim? Yazık.
Hiç bana bir şey söyleme, dinlemiyorum.
Getir sayın abim, getir. Sokaktan bırakırım ben onu.
Çalışmanı seyretmek hoşuma gidiyor.
Oh! Sarhoş dakika başı kaldırtır sana artık.
Aldırsın.
Bunu özlediğimi ben de biliyorum.
Bunun gibi de günde 4 kere taşlık sildirmez ya.
Duyguları alıp günleri.
Öyle.
Vallahi yaşadık. Adam kendinden geçmiş. Bir adam başka laf bilmez. Emzik gibi.
Aa, güneş
Tık ağzına çak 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 otursun. <laughs>
Öteki ne yapıyor öteki?
Bak dün gece için özür dilemeye geldim. Seni mahcup ettim ha.
Çok üzgün. Kapatmış pencereleri, perdeleri oturuyor.
İyice üşütmesin de.
Vallahi bu gidişle öyle. Aşkından kavruluyor adamcağız.
Kadın ne zamandır yok ortalıkta.
He, Ayla Hanım. <laughs> Buna diyormuş ki, seninle evlenirim ama bana her gün bando çalacaksın.
Tabii ki hayır.
<laughs>
Bak patlayasıca neymiş derdi.
Neden utanıyorsun?
Bilmem.
Kendimi idare edebileceğine inanmıyor musun?
Çatlak işte. Sen kendine koca mı arıyorsun? Cambazhane ibişi mi? <laughs> Adamın bu yaştan sonra kalbi durur vallahi. <laughs>
Ver.
O benim David'im değil.